Sonra bugün Parti Genel Merkezi'nde Genel İdare Kurulu olan GİK toplantısı gerçekleştirildi.
Saadet Partisi'nde gerçekleşen olağanüstü kongrenin hemen ardından bugün Parti Genel Merkezi'nde Genel İdare Kurulu toplantısı gerçekleştirildi. GİK toplantısı gerçekleşmeden önce Saadet Partisi Genel Başkanı, Milli Görüş Lideri Profesör Doktor Necmettin ERBAKAN basın toplantısı düzenledi.
Hepinizi kahramanlar olarak, sağlam mücahitler olarak alnından öpüp bağrıma basıyorum, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Söze başlarken söyleyeceğim ilk söz, bayramınız kutlu olsun.
Profesör Doktor Necmettin ERBAKAN, Saadet Partisi'nin Ankara Kapalı Spor Salonu'nda düzenlenen on binlerce kişinin katıldığı coşkulu ve heyecanlı Büyük Kongresini Saadet Partisi'nin ve Milli Görüş'ün bayramı olduğunu ve kongrenin de muhteşem bir kongre olarak gerçekleştirdiklerini bildirdi.
Muhteşem mitingimizi yaşadık. Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler ederiz. Böylesine tarihi bir günü, böylesine bir aşkı, şevki, azmi, görülmemiş görüntüyü, coşkuyu bizlere yaşattı. Allah'a hamdü senalar olsun, sonsuz şükürler olsun. Bu kongre, aynen bu dava başlarken Milli Nizam Kongresi'nde görülen aşkı, şevki, göz parıltısını, ruhu ortaya koymuştur. Bundan başka bu kongrede bütün iştirak eden kardeşlerimiz iç huzuruyla kongrelerini yapmışlardır. İşte benim partim demişlerdir. İşte böyle olmalıyız demişlerdir. Böylece örnek bir kongre yapılmıştır. Camia olarak 5 hedefimizi gerçekleştirin. Nedir bu 5 tane hedefimiz? Çelikleşeceğiz, şuurlanacağız, hedeflerimizi gerçekleştireceğiz. Bütün milli görüşçü teşkilatlarımızı noksansız Türkiye'yi 40 koldan kuşatacak gibi geliştireceğiz ve önümüzdeki seçimi kazanacağımızın heyecanıyla çalışacağız. Çünkü önümüzdeki seçime baktığımız zaman bu seçime aslında 3 tane parti giriyor. Halk Partisi, AKP ve Saadet Partisi. Bu 3 tane partinin içerisinde Halk Partisi yıllarca yapmış olduğu icraat dolayısıyla mühürlenmiştir. %20'den yukarıya çıkamaz. İster çarşafa, İster çarşafa rozet taksın, ister toplantılarını Hacı Bayram'da yapsın. Olmaz, olmaz, olmaz. Bunu kendileri de biliyorlar. Binaenaleyh ortada iki şey kalıyor. AKP ve Saadet Partisi. Önümüzde 8 ay vakit var. Bu iki şeyin mukayesesini milletimiz çok iyi bir şekilde yapacak ve elbette saadet diyecek. Allah'ın lütfuyla, izniyle.
Hakim ve Savcılar Yüksek Kurulu'nda yeni dönem başlıyor. Dün Türkiye